İyilik nedir? Ya da kime iyi deriz? Bizim için iyi olan bir başkası için hiç de iyi olmayabilir. Benim ne kadar iyi bir insan diye tarif ettiğim bir kişi bir başkası tarafından suçlu olarak etiketlenebilir. Neden? Çünkü kriterlerimiz öznel ve yüzeysel. Beklentilerimiz yanlı ve bakış açılarımız çok dar. Peki bir şeyi, bir insanı özellikle iyi yapan nedir? Gelin Rabbimizin tanımını okuyalım. Asıl iyi kişi Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaba ve peygamberlere iman eden, sevdiği maldan yakınlara, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara, yardım isteyenlere ve özgürlüğünü kaybetmiş olanlara harcayan, namazı kılıp zekatı verendir. Böyleleri anlaşma yaptıklarında sözlerini tutarlar. Darlıkta, hastalıkta ve savaş zamanında sabrederler. İşte doğru olanlar bunlardır ve işte takva sahipleri bunlardır. Bu tanıma göre imanı, toplumsal sorumlulukları ve bireysel vazifelerini bir bütün halinde anlayan ve gereklerini yerine getiren kişidir gerçek iyi. Yeterli midir? Daha ne olsun?